İnsanlığın en büyük sorunu ne biliyor musun? Sürekli yanlış insanlara aşık oluyoruz. Bu aptallık Ayşegül. Bu aptallık. İşte bu yüzden yeterince sevilmiyorsun. Bunu görebiliyorum. Seni gerçekten sevebilecek birine ihtiyacın var. Şimdi değil. Ama sonunda anlayacaksın bunu. Senin bana ihtiyacın var. Benim sevgime. Ne demiştin Nietzsche? Sanki tüm hayatım boyunca yanlış bir melodiyle dans etmiş gibiyim. Puh, puh. Bu sözün önemini ileride anlayacaksın Ayşegül.
Kiminle konuşuyorsun?
Ha? Konuşmak için herhangi birine ihtiyacım yok İhsan. İnsana dert ortağı olarak kendisi yeter.
Sadrettin'e ne oldu?
<laughs> Sadrettin. <laughs> Sürüden ayrıldı.
Ne yapacağız peki?
Bekleyeceğiz İhsan. Bekleyeceğiz. Bırakalım biraz çaresizliğinin tadını çıkarsın. Hı? Yalnızlık böyle adamları korkutur. Bırakalım korkusuyla baş başa kalsın. <laughs> Bakalım ona neler fısıldayacak.
Hoş geldin.
Konuya gir.
Bize lazımsın. Seni aramızda görmek isteriz.
Siz kimsiniz?
Biz Bahri Bey'in hoşlanmadığı adamlarız.
Benden niye hoşlanıyorsunuz o zaman?
Senin gibi alemi, raconu bilen birileri iş yapmak isterse bizimle iş yapsın isteriz.
Mesela?
Mesela ne istersen.
Ben kimseyle iş yapmam.
İş dediğim gel başımızda dur. Tanıdığın çevre çok. Karizman var, saygınlığın var. Her şeyden en önemlisi senin bir soyadın var. Açamayacağın kapı yok bize.
Babamla aram iyi değil bu ara.
Bizim de değil. Ne güzel işte.
Sen benden babamın karşısına çıkmamı mı istiyorsun?
Sadrettin, kafayı kullan. Babam bugün var, yarın yok. Dımdızlak kalırsın ortalıkta. İtibar, para, güç hepsini veririz sana.
Bak. Biz yediği kaba pisleyecek adamlar değiliz. Tamam mı? Ne sen bu teklifi yapmış ol, ne de ben duymuş olayım. Hadi eyvallah.
Neşet Bey, Sadrettin yemedi.
Acele etmeyin. Şimdi yemi bir gördü. Karnı tok. Ama acıkınca yine gelecek.
İyi. Umarım dediğiniz gibi olur.
Olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.